Bu kodun yeşile dönmesi gerekiyor. Yaklaşık bir beş dakika önce bütün evrakları yükledim. Bu kod yeşile dönmezse, herhangi bir sorun çıkarsa maalesef uçağa bile binemiyorsunuz. Bakalım. Bir çay içeyim, bir kahve içeyim. Ama bir kere daha, bir kere daha yapsam. Neyse. <laughs> Ve işte budur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kod yeşile döndü. Bunun anlamı yarın uçağıma binebiliyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Dünyanın dibinden belki de son kez selamlara.
Aynen öyle abi.
Aman ne düştü? Dur. Kameranın kabı düştü. Şu anda havaalanına doğru Serkan abimle gidiyoruz. Sağ olsun. Kendisini daha önceki videolardan tanıyorsunuz zaten. Ee, şu anda saat kaç abi?
Saat altı yirmi beş geçiyor.
altı yirmi beş geçiyor. onda uçuşum var. yedi gibi havaalanında olsak fazlasıyla yeterli. Ama sıkıntı maalesef iki haftadır biz, biz burada lockdown'da olduğumuz için yani biraz erken gitmekte fayda var diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Zaten trafiği de gördünüz. Trafik yok yani.
Şu an havaalanı kurallarını da bilmiyoruz. Hepsi değişmiş olabilir.
Havaalanı kurallarını da bilmiyoruz. İnşallah sıkıntısız. Covid testlerimi falan her şeyi hallettim. Ee, almam gereken belgeleri aldım. Pasaportum burada. Biletim daha yok da kopyası işte. Uçuş planımızın ne, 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 ne deniyorsa artık <laughs> abi ona. Onu da çıkardık.
Check-in yapacağız.
Check-in'i yapacağız. İnşallah bir sıkıntı kalmayacak diyorum abi. Sen ne diyorsun abi?
Abi daha hala biz şoktayız. Senin gibi bir insanı kaybetmek böyle çok az yani, insanlar bir araya gelip yani aynı kafada olmak çok az. Görüyorsun sadece dört beş kişiyiz. O kadar insan içerisinde.
Allah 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 razı olsun abi.
Hala da yani şaşkınım, bilmiyorum.
<laughs> Canım benim ya. Abi çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Allah inşallah hepimiz için en güzelini versin diyorum.
Amin amin. Hayırlısı neyse olsun diyoruz.
Aynen aynen. Bu sokağa çıkma yasağının olduğu zamanlardaki trafik arkadaşlar. Gündüz daha yoğun oluyor açıkçası.
Evet.
Bayağı yoğun oluyor. Abi sende de bayağı böyle ciks ekran falan. Ne? Bunu basıyor biliyoruz mu?
Japonlar beni seviyor ya. Tabii basabiliyoruz.
Vay! Dokunmatikmiş bu ya. <laughs> İki valiz hakkım var. Yani iki ana valiz hakkım var. yirmi üç kilo, yirmi üç kilo. Toplamda kırk altı kilo. Ama bir valiziniz yirmi üç kiloyu geçemiyor. Ben de büyük olarak bir valizim vardı. yirmi üç onu yaptım. Bir yirmi üç daha hakkım var ama maalesef onu ikinci valizim olmadığı için küçük bir şey yani böyle ufak böyle bir el çantasını tıkıştırdım. Yani toplamda bir nokta yirmi beş valizim var diyebilirim yani. Bir de sırt çantam var. Hani sırt çantası
Havaalanında aklımda ya lafını kesiyorum. Havaalanında teraziler var. İstersen de artabilirsin. Eğer fazlaysa aktar. Aktarma yap. Öyle.
aktar güzel bir fikir ama aktaracak yerim de yok arkadaş.
Ha, oraya değil. <laughs> Ben hatırlıyorum bir tane ayakkabı attığımı hatırlıyorum.
<laughs> O kadar.
<laughs>
Tepeleme, tepeleme yani öyle bir şey değil. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Çünkü yirmi üçlük valizim herhalde bir yirmi üç üç yüz, yirmi üç beş yüz civarı.
Ya o kadar da bir şey diyeceklerini zannetmiyorum. Zaten yani diğer yirmi üçün var. Zannetmiyorum.
Sırt çantam mesela beş kiloydu yanılmıyorsam limiti. O da bir on kilo vardı. Bilgisayarlar, kameralar, piller, şunlar bunlar ne bulduysam attım içine. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Sıkıntı çıksa da zaten atabileceğim her şeyi attığım için muhtemelen parası neyse ödeyeceğiz abi. Bir, bir kiloya yüz elli dolar diyor.
Abi bilmiyorum ama İstersen ben bekleyeyim. Arabayı park edelim.
Yok abi, senin böyle, böyle bir zamanda beklemen, hatta girişte bile şüphem var yani, hani girişte ar-, hani tamam sen, çünkü havaalanına bildiğim kadarıyla sadece uçan yolcuyu alıyorlar.
Ha, durdur, durdurma ihtimali.
İkinci kişiyi almıyorlar.
Anladım. O zaman ne yaparsın biliyor musun?
Hani
Değersiz olanlarını ödeyeceğin parayla mesela kıyafetlerini atabilirsin. Onun daha ucuz, ucuz olabilir. Bir ara ben öyle yapmıştım.
mantıklı. <laughs> Çok mantıklı.
Adam benden yüz elli dolar istedi. yirmi dolarlık ayakkabım vardı. Ayakkabıyı attım. Tamam oldu.
Ya işte.
Gittim yüz elli dolarlık ayakkabı alırsın. Ne olacak?
Budur ya.
<laughs>
Tamam abi. Tamam, parasını ödemekten ziyade bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Tabii yani.
Ama çok ciks kadranı var ha. Vallahi.
İşte yeni çıkan cruise kontrollerin şeyi çok güzel. Ayarlıyorsun. Öndeki arabayı takip ediyor. Hiç gaza maza frene basmana gerek yok.
Bu da öyle mi?
Bu da öyle gidiyor. Şu an öyle gidiyoruz.
Yani önümüze araba gelse kendi yavaşlayacak.
Kendi kendine frene basıyor. Yani yavaşlıyor araba. Bu şu, şu an radar kontrol diyorlar. Bütün arabalarda var zaten. Yeni arabaların hepsinde.
Vay be. Vay be.
Gider ayak şey yapıyor.
Allah daha çok versin abi.
Amin amin.
<laughs>
Herkese versin.
Amin amin inşallah abicim.
bir nokta iki motoru var. Çalışsa ne oluyor ki zaten? Normal jeneratör gibi çalışıyor.
Maşallah maşallah. Seninki zaten hibrit olduğu için mükemmel yani.
Hibrit koy benzine. Zaten ayda bir benzin alıyorsun.
Sıkıntı yok. Ne güzel. Böyle derdi olsun herkes. <laughs>
<laughs> Amin amin.
Thank you for your patience and understanding.
Bu kapıdan geçtikten sonra dönüşü yok diyebiliriz artık. Şu anda uluslararası terminalin tam önündeyim. Yani içindeyim de o dediğim gibi o kapıdan geçtikten sonra artık dönüş yok. Gördüğünüz gibi bomboş. Yani bu şekilde Yeni Zelanda'ya veda etmek istemezdim ama nasip buymuş, ne yapalım. Dediğim gibi iki haftadır lockdown'dayız burada. Yani sokağa çıkma yasağı var. Herhalde bir üç dört hafta daha bu şekilde gidecek Yeni Zelanda. Daha doğrusu Auckland diyelim. Bilmiyorum, daha saat erken ya, altı buçuk gibi falan. Yok, yedi oldu şu anda. Uçakta onda. Bu kapıdan girsem mi şu anda? Girersem ne olacak? İçeride yapabileceğim bir şeyler var mı? Emin değilim yani. Döviz ofisleri bile kapalı. Dedim hani gümrükten sonra açık olabilir mi? Emin değiliz. Bir şansını dene dediler. <laughs> Zaten bu gidecek başka yer yok. Orada açıksa açıktır. Değilse değildir. Zaten son iki haftadır, yani bilmem kaçıncı kez söylüyorum, sokağa çıkma yasağı olduğu için ne bir döviz ofisine uğrayabildim. Bankalar da kapalı. Her yer kapalı yani. Yapabileceğim bir şey yoktu. Maalesef. Buralar yıkılıyordu arkadaşlar. Covid'den önce buralar yıkılıyordu. Yani. Bu gördüğünüz bir yolcuydu arkadaşlar. İki saat var uçuşa. Ufak bir kahve aldım. Ufak bir büfe gibi bir yer açık. Böyle makinelerden kahve aldığınız bir yer. Ve ufak bir muffin aldım. Uçağa binmeden bir şeyler atıştırayım diyorum. Uçakta da zaten gece uçuşu olduğu için bir şeyler yiyeceğimi sanmıyorum yani. Direkt uyurum İnşallah. Bir film deviririz. Ondan sonra da uyuruz. Yaklaşık on bir buçuk saatlik bir uçuşum olacak. Ama nereye gittiğim bende kalsın. Bir dahaki videoda zaten nereye gittiğimi göreceksiniz. Kahve buraya gidiyordu. Artık son yarım saat. Kahve de güzelmiş ha. Öyle büfe gibi bir yerden aldım ama harbiden yoklukta <laughs> çok iyi geldi. Girsek mi artık ya? Girelim hadi, yavaştan girelim.
Şuradan bir su alayım da. Hiç suyum yok yani. Uçakta kesin verecekler ama ekstrası her zaman iyidir. Uçaktayız. Uçak bomboş. Yani en son kontrol ettiğimde bayağı dolu gözüküyordu. Demek ki koltukları seçmeye izin vermiyorlardı. Öyle bir şey olabilir ama uçak bomboş. Ve şikayet edebileceğim bir durum değil açıkçası. Uçak görevlilerin kıyafetlerini görüyorsunuz. Benim yanım boş. Gayet boş. Ben burada sabaha kadar tosun gibi yatarım. Şu anda saat dokuz yirmi geçiyor uçak. İnşallah saat onda kalkacak. Ondan sonra da gideceğimiz yere gideceğiz. Son defa dünyanın dibinden, Yeni Zelanda'dan selamlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu zamana kadar vermiş olduğunuz destekler için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni destinasyonumuzda da desteklerinizi esirgemezsiniz diyorum. Yeni maceralarda, yeni bir ülkede görüşmek üzere. Söyledim ama bir daha söylemek istiyorum. Dünyanın dibinden herkese bol bol selamlar.